Herkese selam arkadaşlar. Ben PKX'de Sofia. Bugün sizlerle Nadıl Yiyorum. Daha önce yemeyenler var mı bilmiyorum ama yani benim izleyenlerden gerçekten de tadı güzel. Bu zararlı bir şey. Ama aranızda eminim çok sevenler vardır. Kızlar, erkekler fark etmez. Herkes de bunu yiyebilir. Çok lezzetlidir. Genelde herkes seviyordur bunu. Makarnaya benziyor. Ama makarnadan çok değişik, farklı. Daha çabuk hazırlanıyor. Marketlerde satılıyor. Bunu alın. Paketi açın. İçinden serçe çıkacaktır. Onu geniş bir tabağa koyun. Su kaynatın. Kaynattığınız sıcak suyu noodle'ın üstüne dökün. Ve noodle bekletin, üstünü kapatarak tabii ki de. Tencere kapağı olur, tabak olur, bir şey koyun. Bekletin. Daha sonra da işte noodle'ınız ortaya çıkar. Çatalla yiyin. İçinde acı sosları da vardır. Ama acı sosları ister katın ister katmayın. Ama gerçekten acı sosları çok acı. Adı üstünde. Çok acılar. Dubai çikolatası yiyorum diye de video çekmiştim. Onu da izleyin. Eğer yemek videolarımızı seviyorsanız size yemek videoları çekebilirim. Bazı şeyler de çekebilirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayınız. İsterseniz evde de hazır. Bu gelen evde hazırlanır. Suda kaç dakika bekleteceğinizi soruyorsanız 3 dakika bekletmeniz yeter. 3 dakikada hazır.
Çok fazla veriyorlar. Yani hazır olunca çok çıkıyor. Onu yiyin. Eğer kız hala katıysa yememeye dikkat edin. Sizi seviyorum. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı, zil tuşunu basmayı, beni takip etmeyi unutmayınız. Yorumlar atın ki ben de yorumlarınıza bakmaya çalışayım. Hadi bay bay.